Arkadaşlar merhaba. Karşımda bir dünya tektonik haritası var. Bu haritayı 2016'dan itibaren size sunmuş olduğum 20'den fazla levha hareketleri, iç kuvvetler, bunların nedenleri, sonuçları ile ilgili çalışmalarımızda kullanmıştık. Bu haritayı tanıyoruz. Bakın burada levhalar, o levhaların sınırları, bu levhaların hareket yönleri görülmekte. İşte şu oklarla. Değerli arkadaşlarım, bu harita silindirik projeksiyona göre yapılmıştır. Şimdi ben aynı bilgileri en azından bir bölümünü küresel harita üzerine aktardım. Şimdi bu bilgilerin bir kısmını küresel harita üzerinde görmeye ve değerlendirmeye çalışacağız. Değerli arkadaşlarım, her zaman olduğu gibi maketler ve deney düzenekleriyle coğrafya öğretimi tekniğimize uygun, basit, ucuz, ulaşılabilir malzemeler kullanıyoruz. Tabii küresel yani gerçek model üzerinde aynı şeyleri görmek önemli. Biz de burada bunu yapacağız. Yoksa diğer haritada da hatta bunlar çok daha ayrıntılı bir biçimde görülüyorlar. Küçük bir küremiz var. Bu küre üzerinde levhaların sınırları görülüyor. Oklarla hareket yönlerini gösterdik ve sonuçları da yine ifade bu levhalar onların hareketleriyle ortaya çıkan sonuçları da ifade etmeye çalışacağız. Gazlı bir kalem, siyah bir gazlı kalem kullanmışız. Değerli öğretmen arkadaşlarım da buna benzer bir çalışma yapabilirler ve bu küresel haritayı sınıfta öğrencileriyle birlikte ilgili konularda ya da kullanabilirler. Değerli arkadaşlarım, şimdi değerlendirmelerimize başlayalım. Neyle başlayalım? Hadi gelin Kuzey kutbuyla başlayalım. Bakın değerli arkadaşlarım, işte Kuzey Buz Denizi, dikkat ediyor musunuz? Kuzey Buz Denizi'nin tam ortasından bir levha sınırı geçmekte. Demek ki Kuzey Buz Denizi iki levhadan oluşuyor. Ya da iki levhanın parçaları bu efendim denizin, daha doğrusu okyanusun, Kuzey Okyanusu'nun, Nordik Okyanusun tabanını oluşturmakta. Bunlardan biri Kuzey Amerika levhası şurada yer alıyor. Bir diğeri de Avrasya levhası. Değerli arkadaşlarım, hadi gelin Kuzey Amerika levhasıyla devam edelim. Bakın Kuzey Amerika levhasının komşuları Pasifik levhası. Efendim bir tarafta Avrasya levhası var. Tabii ki aşağıda Karayip ve şuradaki Koko levhalarıyla komşu. Değerli arkadaşlarım, ok yönünden de görüleceği üzere Kuzey Amerika levhası batıya doğru hareket eden bir levha. Ve gelip Pasifik levhasına çarpmış ve bu çarpmanın etkisiyle kıvrımlı, kırıklı bir kuşak ortaya çıkmıştır. İşte Rocky Dağları burada ya da şurada San Andreas Fayı, ünlü Los Angeles, San Francisco depremlerinin olduğu kuşak. Tabii doğu kesimse Grönland adası da dahil olmak üzere eski yapılı ve buraları tektonik olarak hareketsiz. Hadi gelin Amerika kıtasını tamamlayalım. İşte Güney Amerika levhası, o da batıya doğru hareket ediyor. Komşusu Nazca levhası, Karayip, Koko levhaları ve Afrika levhası. Aşağıda Antarktika levhası var. Aşağıya doğru olan güney yönlü okların olduğu yer. Şimdi Güney Amerika levhası da batıya doğru hareket ediyor. Gelmiş Nazca levhasına çarpmış ve burada da yine efendim boydan boya efendim Ant dağlarının ortaya çıktığını, yani kıvrımlı yapının ortaya çıktığını, aynı zamanda kırıklar ortaya çıktığını ve efendim bu kırıklar üzerinde de çok sayıda aynen kuzeyde olduğu gibi Aktif volkanlar ve çok şiddetli gerçekleşen depremlerin meydana geldiğini söylemek mümkün. Tabii bu levhaların hareketiyle bugün Orta Amerika olarak değerlendirilen yerde de parçalanmalar, kırılmalar meydana gelmiş. İşte efendim Karayip levhası, Koko levhası. Arkadaşlar buraları da aktif volkanların son derece aktif ve çok sayıda aktif volkanların ve şiddetli depremlerin meydana geldiği alanlardır. Mesela hemen hatırlayalım. Karayip levhasında yer alan, sınır bölgesinde yer alan Haiti'de 2010'larda meydana gelen bir depremde yüz binlerce insan hayatını kaybetmiş idi. Tabii Güney Amerika'nın doğusu da aynen kuzey gibi hareketsiz ve eski yapılıdır. Önemli bir levha Avrasya ile devam edelim değerli arkadaşlarım. Şimdi Kuzey Amerika batıya doğru, Avrasya ise genel olarak doğuya doğru hareket eden bir levha. Bunların ayrılmasıyla mantodaki konveksiyonel akımlar neticesinde arada bir çukur ortaya çıkmış. Yani Kuzey Atlantik Okyanus çukuru ortaya çıkmış. İşte o ayrılmanın gerçekleştiği, başladığı okyanus ortası sırtı. Yani bir zamanlar burada ikisi bir aradaydı. Burası tabii şiddetli okyanus tabanı volkanizmasının olduğu bir yer. Efendim ve işte volkanik özellikli İzlanda adasını burada görüyoruz. Hadi Avrasya'ya devam edelim. Kuzey Amerika levhasıyla komşu dedik. Afrika ile komşu. Bizim için önemli Anadolu levhası burada, İran levhası, Hint, Avustralya, efendim Filipinler ve Pasifik levhalarıyla komşu. Değerli arkadaşlarım, şimdi Avrasya doğuya, bu kesimde Pasifik levhası batıya doğru hareket ediyor ve gelip Avrasya'nın altına dalıyor.
Tabii burası bir sıkışma zonu. Kıvrımlar, kırıklar oluşmuş. İşte efendim bu kesimdeki sıra dağlar, Japonya, Filipinler üzerindeki sıra dağlar ve tabii ki depremler, volkanizma. Mesela Japon adalarının, Filipin adalarının ya da şu Kamçatka çevresindeki adaların çoğu tabii ki buna bağlı olarak volkanik kökenlidir ve bu dalma batma zonu olarak da değerlendirebileceğimiz, işte bu dalıp batıyor Avrasya'nın altına. Burada çok derin okyanus çukurları vardır. Mariana bunlar içerisinde en başta gelenidir. 11.000 metreye yakın çukur bir alan. 11.000 metre derinliğe yakın. Çukur bir alan. Değerli arkadaşlarım, tabii mesela Japonya, dikkat edin. Avrasya levhası, Pasifik ve Filipinler levhasının karşılaşma alanlarında onun için her gün burada depremler ve her birkaç yılda bir de büyük depremler ve bunun neticesi olan tsunamiler meydana geliyor. Evet. Evet, Hint-Avustralya levhasıyla devam edelim. İşte İran levhasıyla, Arabistan levhasıyla, Doğu Afrika, Antarktika, Pasifik ve Filipinler levhasıyla komşu. Genel olarak kuzeye doğru hareket ediyor. Değerli arkadaşlarım, yine Arabistan levhası ve Afrika levhası da genel olarak kuzeye doğru hareket etmiş ve bir zamanlar işte şu Filipinler'den tutunuz ki bugünkü Akdeniz onun artı durumundadır. Bugüne kalan parçası durumundadır. Şuralara kadar gelen bir Tetis denizi, okyanusu var idi. İşte bu üç önemli efendim levhanın kuzeye doğru hareketiyle bu Tetis okyanusu kapandı. Daha önce sözünü ettiğim o çalışmalarda bunlar ayrıntılı olarak yer almaktadır. Dolayısıyla efendim Portekiz'den tutunuz Bugünkü Endonezya'ya, Çin'e kadar uzanan Alp, Himalaya dağ sistemi kıvrımları ortaya çıkmıştır. Tabii ki dünyanın en yüksek yeri olan Everest'te işte şuralara karşılık geliyor Nepal'de. Bu kuşak içerisinde yer almaktadır. Tabii ki burası bir sıkışma alanı, bir efendim yer kabuğunun kıvrıldığı, kırıldığı bir saha. Buralarda fay hatları var. Mesela biz de bu kuşakta yer alıyoruz. Efendim sık sık depremler meydana geliyor. Bizde mesela sönmüş volkanlar var ama bizim de bulunduğumuz Akdeniz havzasında da işte Etna, hemen aklıma gelen Stromboli, aktif volkanlar da var. Tabii ki efendim yine mesela bu kuşakta yer alan Endonezya adaları kıvrımlı, kırıklı, burada da yine volkanizma ki adalarının çoğu volkanik özelliktedir. Binlerce aktif volkan burada yer almaktadır. Sıra dağlar, Himalaya dağlarının uzantısı olan sıra dağları burada görmek mümkündür. Tabii ki bütün bu fay hatları, deminden beri saydığım fay hatları üzerinde kaplıca sularını, termal suları da görmek mümkündür. Tabii Filipinler'de aynı özelliklere sahip olan bir yer durumunda, hep unutulur, orayı söyleyelim. Bakın, Hint Avustralya ile Pasifik çarpışmış. Burası da bir sıkışma alanı ve değerli arkadaşlarım bunun neticesinde kıvrılma, kırılma olmuş ve efendim Yeni Zelanda sıra dağları ortaya çıkmış. Yine fay hatları üzerinde volkanizma var. Bugün de Yeni Zelanda adalarında ve şiddetli depremlerin meydana geldiğini, bol sıcak suların, şifalı suların da yer aldığını görmemiz, söylememiz mümkün olabiliyor. Afrika levhası, dikkat ederseniz değerli arkadaşlarım, Afrika Doğu, Kuzeydoğu, Güney Amerika ise batıya doğru hareket ettiği için yine bu ara açılmış ve Atlantik'in güneyi bu şekilde ortaya çıkmıştır. İşte şu sınır efendim yine bir okyanus ortası sırtı durumundadır. Değerli arkadaşlarım, Efendim Güney Amerika dedik. Tabii ki Kuzey Amerika'yla efendim yine Avrasya'yla, Anadolu'yla, şurada Arabistan'la ve Doğu Afrika'yla komşu. İşte onun kuzeye doğru hareketiyle önemli ve bugün de bizi etkileyen sonuçları konuştuk. Değerli arkadaşlarım, Afrika'nın doğusunda boydan boya bir çizgi görüyorsunuz. Neredeyse Arabistan levhasından Antarktika, aşağıdaki Antarktika levhasına kadar orası Rift Vadisi'dir. Doğu Afrika Grabeni olarak da değerlendirilir ve burada Afrika levhası ikiye ayrılmıştır. Doğu kesimine Doğu Afrika levhası diyoruz ve burası doğuya doğru ilerliyor. Yani nereye doğru çarpıyor? Hint Avustralya'ya doğru. 50 milyon yıl sonra burada tabii yükseltiler, kırılmalar, kırılmalar olacak ve aynen burası gibi milyonlarca yıl sonra şu Doğu Afrika grabeni de açılacak ve orada bir deniz, bir okyanus ortaya çıkacak ve bugünkü göller, Doğu Afrika gölleri bu denizin, okyanusun efendim ön oluşumları özelliğindedir ve burada şiddetli volkanizma da vardır. Mesela şuralarda yer alan Kilimanjaro ya da Uhuru Dağı da yine volkanik özelliktedir ve bu çizgi üzerinde çok sayıda volkanik faaliyet mevcut. Arabistan levhası bizim için önemli. Kuzeye doğru hareket ediyor. Anadolu'yu sıkıştırmış Afrika ile birlikte. Yani ülkemizdeki genç sıra dağlar, yani Kuzey Anadolu dağları ve efendim Toros sisteminin, yani Türkiye'nin omurgasının ortaya çıkmasının müsebbiplerinden biri. Yine kıvrılmalar yanında kırıkları da oluşturmuş sıkıştırmaya bağlı olarak. Dolayısıyla işte Doğu Anadolu fayı, Kuzey Anadolu fayı, Batı Anadolu fayları, bunların üzerindeki sıcak su kaynakları, depremsellik, volkanik faaliyetler hep bu levhaların bir neticesi durumundadır. Değerli arkadaşlarım, mesela Avrasya'nın merkezi kesimleri de tektonik bakımından aktif değil. Ya da efendim Yine Avrupa kıtasının kuzeyi ve ortası aktif değil ama güneyi dikkat ederseniz aktivitenin fazla olduğu yerler. Aynı şey Afrika levhasının merkezi için geçerli. Yani levhaların ortasına ya da Arabistan levhasının merkezi, Hint Avustralya'nın merkezi kesimlerinde efendim bugün mesela depremsellik ve volkanizmadan söz etmek mümkün değil. Ama levha sınırlarına yaklaştıkça efendim bir aktifleşme söz konusu olmakta. Ve en altta Antarktika var. Güney kutbuna doğru hareket ediyor ve işte onun güneye, Hint Avustralya'nın kuzeye doğru hareketiyle bu ara açılmış ve Hint Okyanusu oluşmuştur. Aynen buradaki hikaye. Evet. Değerli arkadaşlarım, böylece levha hareketlerini küre üzerinde görmeye çalıştık. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.